Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen kıyafetler ve yeni gelen hayvanımıza, arkamızda olan hayvanımıza bakacağız arkadaşlar. Ama videoya başlamadan önce yeni bir çekiliş haberim var. Arkadaşlar, Mecha Armor'ını yorumlara katılıyorum yazan tek bir kişiye çekiliş yaparak vereceğiz. Katılıyorum yazmayı unutmayın. Yalnız armor değil, araç, yanlışlıkla öyle dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilmeyenler için hemen böyle göstereyim. Normalde altına hayvan koyabiliyorsunuz. Şu an benim bir hayvanım yok. Ve gördüğünüz gibi böyle uçabiliyoruz. Aa, ters yöne gittim arkadaşlar. Hemen böyle yapayım. Zıplayabiliyorsunuz. Buradaki köpekler ve penguenler var. Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar yeni gelen hayvanımıza bakalım. Buralarda bir yerde olması lazım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi var. Gün batımı tilkisi. Bu hayvan çok tatlı, arkamızda gördüğünüz gibi. Göz rengi kırmızı ve turuncu arası ve renk tonları çok güzel. Arkasından çok güzel şeyler çıkartıyor, bakın. Çocuğum yürüsene. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle koştur. Gün batımı tilkimiz böyle arkadaşlar. Burada bir sürü hayvan da var. Aa! Beni itti arkadaşlar panda. Evet arkadaşlar, şimdi adlandıralım. İsmini Cemaati Çevi yapacağım. Çünkü arkadaşlar benim öyle bir tane ne diyeyim bir şeyim vardı. Karakter diyebiliriz. Arkadaşlar böyle Cemaati Celebi oldu ama neyse. Şimdi arkadaşlar sakinmiş kişiliği. Yaygın ve doğum günü ocağın 26'sı. Şimdi onu giydirelim. Bunun tarzı ne olur? Arkadaşım. Evet arkadaşlar, bu güzel oldu. Renkleri uyuyor. Wow. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir de bu gözü tak. Aslında sarıya boyuyor. <laughs> Çok komik. Evet. Arkadaşlar Cemaati Çelebi hayvanımıza merhaba diyoruz. Gördüğünüz gibi Cemaati Çelebi burada. Şimdi arkadaşlar yeni gelen Pomni kıyafet paketine bakalım. Kutusu aslında. Arkadaşlar yanlış söyledim. Karşıya gidiyoruz hemen. Burada var.
Arkadaşlar bize daha önceden yüklenmiş ama sizin için biraz daha paket açıp göstermek istiyorum. 5 tane açalım. Evet. Kutunun açılışı çok ilginç. Aa, ev eşyası. Sanırım böyle platform gibi bir şey. Arkadaşlar bu ne? Tiyatro girişi bilet alma yeri gibi görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi arkadaşlar koltuk bölümü çok güzel, patenleri de uyuyor bence. Yine aynısı. Evet arkadaşlar, bu sıra buradaki kılıftaki <laughs> kızın yüzü beni ilginç geldi. Şimdi arkadaşlar kıyafetleri giyelim. Kıyafetler burada bir yerlerde olmalı. Evet arkadaşlar, iki tane var. Birinin pantolonu var, birinin de eteği var. Teker teker bakalım. Bu saçı biraz <laughs> garip durdu arkadaşlar. Kıyafetimiz de gördüğünüz gibi ortadan açılıyor. Burada daha çok tarzı var. Çorapları böyle teker teker, renkleri farklı arkadaşlar. Klasik clown outfit gibi. Şapkası da var. Evet arkadaşlar böyle. Öbürüne de bakalım. Öbüründe pek bir fark yok. Sadece pantolonu farklı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla bunu giydim. Böyle devam edelim. Arkadaşlar bunda da gördüğünüz gibi pantolonları böyle şişmiş gibi, kabarık pantolon mu diyeyim arkadaşlar. Bu sıra ayakkabısından bahsetmeyi unuttum. Ayakkabısı da desene çok iyi arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce Cemaati Çelebi susamış. Hadi onu acil su verelim ASAP. Hemen evimde su içmesi için bir yer olması lazım. Hem evimi gezmiş olursunuz arkadaşlar. Ben evimi sıfırladım ve tekrar yaptım. Videonun girişini görmüşsünüzdür. Evet, bu bölüm arkadaşlar. Hemen böyle burada çok komik standlar var. Ben seviyorum bunları. İlerliyoruz arkadaşlar. Yukarı kata. Yukarı kata benim Cemaati Çelebi için içeceğim olmalı. Bu yemek yerinde olması lazım. Yoksa değil mi? Hayır. Arkadaşlar nerede? Arkadaşlar odamda bu sırada yemek yeri var. Çünkü neden olmasın? Herkes lezzetli şeyleri sever. Burada benim gamer setup'ım var. Evet. Hayvanım su istiyor ama bulamıyorum. Burada bir yerlerde olması lazım arkadaşlar. Ben buraları koymuştum. Arkadaşlar bulamadığımız için Cemaati Çelebi nerede, neyse buraya gelsin. Evet, uçarak geldi. Ay Cemaati Çelebi yanlış yere gidiyorsun. O Cemaati Çelebi evin içine ışınlandı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi içiyor.
Cemaat Çelebi çok susamış. Ama çok hareketli. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu yeni gelen kıyafetleri ve hayvanı gösterdik ve çekilişi açıkladık. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.